Günaydın. Bugün yine mutfaktayız. Birlikte kek yapacağız. Aslında bunu yapmıştım daha önce ama muffin yapmıştım. Bu muffin olarak değil, şimdi kek olarak yapacağız bunu. O yüzden şu an uygun kalıbı seçmem lazım bunun için. Biliriz aslında. Ama bu çok mu büyük? Bence değil ya, bu iyi.
Saw you in a new place today. Saw you.
Bir şey söyleyeyim mi? Tadı çiğ güzelse gerçekten çok güzel oluyor bu arada yaptığınız şey. Ben bunu çiğ bile yiyebilirim şu an. Çok güzel olmuş.
Had a new face today. What's it all about? That green, green, that frown.
Bu arada keki neden yaptığımdan vesaire hiçbir şeyden bahsetmedim. Ayça geliyor, arkadaşım gelecek bize. O yüzden kek yaptım ve kek pişerken de şurada şöyle 2 dakika bir çeki düzen vereyim dedim kendime. Bakım falan yaptım, böyle bir kendime geldim. Şimdi böyleyiz yani, durum şu an tam olarak bu. Işık buradan güzelmiş, hemen sizi kaldırdım. Öyle kek oluyor. Ayça da birazdan geliyor. Ben de hemen odamı toplayayım. Yakalanmayayım ona. Öyle. Bu kadar da. O yüzden güzel bir gün olacak gibi. Bayağıdır onunla da görüşmüyoruz çünkü. Öyle. Ben videoyu çekmeyi unuttum. Bayağı unutmuşum yani şu an. Sesim algılanmıyor bence. Biz şu an bale gösterisini izlemeye geldik ama asla bu konu hakkında bir video çekmedim. Unuttum direkt. Lak diye buradayız ama şu an güzel. Günaydın. Günaydın değil aslında. Tünaydın. Of, ben şeyim ya. Bayağı şurayı bir kapatayım mı? Günaydın. Bu arada arabanın ışığı bayağı güzelmiş, onu fark ettim. Çok kötüyüm gördüğünüz gibi. Her zaman iyi olamayacağız. Her zaman iyi değiliz bu hayatta zaten ama 20'lik dişim çıkıyor. Ve inanılmaz acı veriyor. Bu kadar acı vermesini beklemiyordum. Çünkü 20'lik dişin çok abartıldığını düşünüyordum. Cezamı buldum arkadaşlar yani. En yanını abartmıyor musunuz? Berbat bir şey. Doktora gidiyoruz o yüzden. Biraz bu konu hakkında sinirliyim. Öyle hadi görüşürüz. Gidelim bakalım ne yapacaklar bize.
Evet.
Ben vlog çekeceğim. Bakın kim geldi.
Efsanelerin aranan yüzü.
Sen unutuldun tabii buralarda. Abi şu an çok şey hissettim. Büyümüş hissettim lan.
Tabii kızım.
Şu an üniversite arkadaşlarımla buluştum.
Dur bir dakika şunu da
Ağlıyorduk lan proje çizerken.
İşte ne günlerden ne günlere.
Bu da Erasmus'tan gelen arkadaşımız Türkiye'ye tekrar geldi. Ona da bir selam çakalım buradan.
Merhabalar, salam. <laughs> O nasıl işte kızlar.
Hediye.
Dur.
O ne?
Kanka bu buradan düşer mi?
Şarp.
Düşmez bence.
Değil mi?
Şöyle bir şey.
Ya bu ne?
Sana kırmızı aldım çünkü bizde kızlar nişanlanınca elinde bununla geliyor.
Aa. Tamam ben şimdi gidince onu
İşte
Sen şimdi bir şov yap.
kırmızı
çiğnine koyuyorlar.
Ama bu çok güzel.
Güzel.
Sırtımıza mı atıyoruz?
Evet, sırtınıza böyle yapıp atıyorsunuz.
Dur bizi bir çekmen lazım. Ben Meryem'in yanına geçeyim, bizim fotoğrafımızı çek. Çok güzel.
Başka renkler de var.
Ya insanın arkadaşı da.
Sonra dedim hayır ya, bu aşık rengi. Bu da aynı şarp almış. Renkleri şarpı da.
Değil mi?
Çok güzel vallahi. Bir şey diyeyim mi? Pantolonla çok güzel oldu.
Evet. Düşünmen yeter bir tane.
Kesinlikle.
Burada çikolatalar var. Çayımız var. Burada da magnetimiz var. Sevgililer gününde hediye almadık demeyiz. Bizim de sevgilimiz Meryem.
Evet.
Aynen ne yapalım yani.
Bu çok güzel bir noktaydı.
Bence de çok işte kızım.
Kanka bu var ya,
Abi sevgililer günü date'imiz olay başa bela.
bu buta. Buta biliyorsunuz nedir değil mi?
Aa.
Bunun üzerinde buta var.
Ha.
Bu Azerbaycan'a has bir nakış. Türkçesi, evet.
Ha.
Ha.
Ay ben bu şey.
Azerbaycan'a has bir nakış. İşte bu nakış, bu da size fotoğrafını gösteririm. Kuşa benziyor.
Abimlere geldik bugün. Hamburger partisi yapacağız.
Dur, acelesi yok. Daha şimdi şurada karamelize
Vlog çekiyorum. Şov, show business. Olaysın başa belasın.
İlk defa giriyorum.
Ne?
Kameralarımı özlemişsindir diye geldim.
Hiç özlemedim.
<laughs> Ama ben senin yemeklerini özledim.
Yemeklerimi mi özledim? Hamburgerimi mi özledim?
Ay hamburgerini, yemeklerini de özledim. <laughs> Kolaysın, başa belasın. Sizin mutfakta ne güzel video çekilir ha.
Niye?
Işık çok güzel.
Yaptım, hepsini alacağız.
İşte şey olmuş iyice gölgelenmiş.
Çok çekiyorum.
Aşkım yarım saat falan.
Özledin mi vloglarımı? Seni çekemiyorum.
Şu an. Yürüdüm yani.
Sizi ifşa edeyim mi?
Aybüke.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika bunu
Aybüke'nin abisi de bir YouTube kanalı açarım. Senin ne var ne yok paylaşırım görürsün.
Vay kral, burada kaç numaralı bakışım bu?
Oğlum o fotoğrafı paranı satın almaya çalıştılar benden vermedim.
Şimdi size en iyisini göstereceğim. En iyisi bu. Daha iyisi, bunun daha iyisi gelemez bu fotoğrafın. <laughs> Dur dur. Bunu ben almıştım arkadaşlar Paris'ten. Aha, non Paris'te bu. Bunu da ben almıştım. Çünkü çok gezgin bir arkadaşım.
Aynen ya.
Evet şefim, şimdi bize hamburgerin püf noktalarından bahseder misin?
Bahsedemem.
Hiç yardımcı olmuyorsun influencer olmama.
Benim yeter. Vallahi sana yardımcı olmuştur.
O benim kocam. Hiçbir şey yapmıyorum zannedilmesin. Airfryer'da patatesi ben yapıyorum.
Çok iyisin.
Hemen yeteneğimi burada göstereyim size şöyle. Abi kaç dakikada oluyor patates? Patates kaç dakikada oluyor diyorum.
20 dakika. Bunu kayda aldın mı?
Hep hayır.
Ah bir daha yapalım hadi.
Hayır.
Hadi bir daha yapalım. Ben biliyorum kızım seni.
<laughs> Hayır. Hep beklemediğin anlarda imdadına nasıl yetişiyorum farkında mısın?
Fark ettim. Yağın altını açmamışım, sen açtın. Ve yani acımızdan gıgıracaktık burada.
Aynen öyle. Mesela patatesi unutmuştunuz, ben hatırlattım.
Kralsın.
Ya ben olmasam çok büyük eksiklikler gerçekleşir bu mutfakta.
Sen müthişsin de bu çok şey oluyor ya. Niye bu kadar hoşuma gitti?
Çünkü ben getirdim, o yüzdendir.
Kendini de övmeye şey yapmıyorsun ha.
Her zaman günlük doz olarak aynaya bakarak da kendimi övüyorum.
Sen Başak Burcu musun?
Evet, mental sağlığımı böyle sağlıyorum yani.
Başak Burcu'nun hiçbir özelliğini taşımamak nasıl bir duygu?
Başak Burcu'nun her özelliğini taşıyorum bu arada.
O zaman bir özelliğini taşımamak nasıl bir duygu?
Hangi özelliği?
Düzenli olmak.
Alakası bile yok.
Sen düzenli misin?
Ben düzenli bir insanım.
Ne zaman? Ben görmedim.
Ben
22 yıllık hayatım boyunca görmedim. Niye 22 yıllık dedim?
kabul etmiyorum hanımefendi.
Niye 22 yıllık dedim?
Hanımefendi kabul etmiyorum.
Niye 22 yıllık dedim?
Neden 22 yıllık?
Bir sene sen geç doğdun. Bir sene önce de evlendim varsayıyorum. 2 sene düştüm.
Matematik desem var.
Olduk.
Boş yapma. Çalış.
Bu da matematiğim çok iyi olmasına rağmen ben sözel okudum, biliyorsun değil mi?
Sen sözel mi okudun abi? Eşit ağırlık okudun.
Sözel bölümü. Yani işte okudum da sözel bölüme gittim demek.
He. E tamam. Üf, sanki aşçılık da sözel ya. Yeteneksel bir bölüm, şey bir bölüm. Bir kere senin matematiğin iyi değil.
Çok iyi.
Bir git.
Çok iyi.
Değil.
Değil mi?
Hiç de bile. Bana teknoloji tasarım ödevlerini bana yaptıran çocuk.
Nereye gitti ya? Kim?
Yetenek ya. Saf yetenek.
Airfryer salla.
Saf yetenek. Hemen görevimizin başına geçelim arkadaşlar. Ne kadar yorulduğumu görüyorsunuz bu mutfakta. Ben olmasam bu çocuklar aç. İrem, ilacını içmiş miymişsin? İçecekmiş.
İçmedi değil mi?
Bu arada bir şey söyleyeyim. Abimin telefonu çaldı. İrem'in ilaç saatinin alarmı. Nasıl bu kadar aşık oldunuz beyefendi, anlatır mısınız?
Anlatılacak bir şey olsaydı herkes aşık olurdu bu kadar.
Bak şova gelince, konu İrem'e gelince nasıl da ağzı açılıyor ya. Bu erkolar, bu abi terörü, yemin ederim nasıl bir şey ben anlamıyorum ya.
Görünmüyor.
Sensin. Abi olman bunu gerektiriyor yani.
Şiir gibi.
Yorucu. Abimlerin balayı ganimetlerini göstereyim size. Buna içecek koyalım. Çok güzel gözüküyor burada. Koyalım bunu buraya.
Sonra yazacak bir şey aray.
<laughs> Yine ben, yine elimde torbayla Karaköy'deyim, yemin ederim. Benim kaderim bu ve ben bunu artık kabullendim arkadaşlar. <laughs> Bir de bir şey söyleyeyim mi? Bir saniye, şu an çok saçma bir pozisyonda yürüyorum. Sizi şöyle koyayım şuraya. Düşmezsiniz değil mi? Düşmeyin. Şimdi sıkıntı yok yani, sıkıntı yok ama yorgunum. Ya Buke'nin stoklarının güncellemesi bayağı uzun sürdü. Yani 1-2 haftadır şu an hiç satış yapmadım. Yapmamaktan ziyade şey yani yapamadım aslında. Bunun sebebi de şey 20'lik dişim bu arada. <laughs> Bir haftadır yataktan çıkamadım. Artı o yüzden işler aksadı. Hani seramikleri de yapamadığım için iş yüküm falan derken böyle saçmaladı yani her şey. O yüzden şimdi Karaköy'deyim. Aydınlatmaların malzemelerini aldım.
Büyük ihtimalle 2 güne kadar stokları güncellerim. Gece full ayakta. Hepsini <laughs> bitiririm diye düşünüyorum. Yaparım. Dur bakayım nereden gidecektim ya? Şuradan gideceğim. Sonra işte öyle yani. Anlatabildim mi? Yorgunum biraz. Aslında bayağı yorgunum da bu şey yapmıyorum. Yorgun olmamam gerekiyor yani. Bunu kendime empoze etmemeye çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi çok yani 2 hafta kaybım var. Bunu telafi etmem lazım çünkü hani planladığım şeyin olmaması beni çok demoralize ediyor. Onu minimuma indirmem lazım. Öyle yani. <laughs> Ne çektim ne çekmedim hiç hatırlamıyorum. Böyle aklıma geldikçe çektim ve bu ara çok fazla çekmeyi ve konuşmayı unuttuğumu fark ettim vlogta. Çünkü genelde her şey çok spontane gelişiyor ve ben konuşmayı, size anlatmayı çok unutuyorum. <laughs> O yüzden hani böyle biraz karışık, müzikli bir garip bir vlog olmuş olabilir. Şimdi ben eve geldim. Eve geldim ve evde şöyle bir şey buldum. Hemen bir waffle yapmamız lazım. O yüzden yanında da bir kahve çok güzel olur. Bir enerji yakalamamız lazım. Sonra çünkü yeni ürünlerin fotoğraflarını çekmem lazım. Siteye yüklemem lazım. Stokları güncellemem lazım. Bayağı bir işimiz var. Aynı zamanda aydınlatmaları falan ayarlamam lazım. O yüzden şöyle bir enerji yakalayalım. Biraz karnımız da doysun diye hemen kendime waffle yapacağım. Ama annem bir de böyle bir çikolata almış. Üzerine bunu mu süreyim yoksa çikolata eritip onu mu dökeyim, ona karar veremedim. Ama sanırım bunu süreceğim ya. Bu daha yoğun olur mu? Ama o zaman meyve keşke beyaz çikolata olsa. O da üzerine yakışırdı. Neyse, yapacağız artık bir şeyler bakalım. Şimdi size yeni bardakla tanıştırayım. Yeni bardağımız böyle. Kuplu bardak. Bu sefer kuplu yaptım. Ay, üzerime de damlattım. Herkes kuplu bardak istiyordu. Çıkarttım. Çok güzel değil mi bu arada? Böyle sıçratma yaptım. Bayağı da büyük. İdeal kahve boyutu denilebilir. Şimdi bunda kahve yapacağım kendime. Bir de waffle yapacağım.
Telefonum bozuldu. Tamire götürmem lazım. Aslında birkaç gündür bozuk zaten ama bir türlü düzelmiyor ve bu benim aşırı sinirlerimi bozuyor. Çünkü sürekli kapanıp kapanıp açılıyor. Deli olacağım artık. O yüzden şimdi çıkmamız lazım. Hani telefonu götürmem lazım tekrar. Bu arada telefonla çekiyorum ama inşallah kapanmaz yani. Onun dışında kargoları teslim etmem lazım. Dün bayağı gece uyumadım, paketleme yaptım. Bayağı bir de şöyle bir durum var. Dün video çekmek istiyordum paketlerken falan ama hani asla yapamadım böyle bir şey. Çünkü çok fazla sipariş vardı ve böyle hani videoyu biraz böyle hani güzel çekmek istiyorum, estetik çekmek istiyorum falan ama hiç estetiklik bir durum yoktu yani. Hani deli gibi siparişleri böyle paketliyordum yani. Hiç çekim yapamadım o yüzden. Ama şimdi kargo poşetlerine koyacağım hepsini. Sonra işte kargoya teslim edeceğim. Oradan telefonu götüreceğim. Geleceğim falan derken böyle bir gün olacak. Yani bakalım ne yapacağız hiç ben de bilmiyorum. İnşallah hallolur yani. Şu an şurada kutuları göstereyim size. Şu an kutular bu şekilde. <laughs> Burada seccademi görmezden gelelim. Asla seccadeyi kaldırmıyorum yalnız. O orada öyle bekliyor. Neyse, bu kutuları şimdi kargo poşetlerine koyacağım. Sonra da çıkacağız. Hadi bakalım. Benim kargoya gidiş eşkali. Kargo valize gitmeyen de ne bileyim. Telefonum kapandı daha demin bu arada. Kriz geçiriyorum. Şarj tekrar açıldı şu an. <sighs> Sakinliğimi koruyacağım. Sakinliğimi koruyacağım. Şimdi telefonu arabaya bağlamam gerektiği için, çünkü müzik açmam gerekiyor. Yoksa asla ben bu arabayı kullanmam, kullanamam. Öyle görüşürüz. Telefonumu değiştirdim. Kalite çok fark ediyor mu acaba? Çok merak ediyorum. Valla bana fark ediyormuş gibi geliyor bu arada. iPhone 14 aldım. 13 Pro'm vardı. Telefon ciddi sıkıntı çıkartıyordu bu arada. Bu arada, <laughs> bu arada, bu arada demekten başka bir şey diyemem ben peki.
In the darkest time of the night, you hold on tight. Now you have nowhere else to go. Don't turn up the light. Just go into the fight. The time.